Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Amazing Spider-Man ikiye devam ediyoruz ama bu sefer arkadaşlar Elektro'yu yendim. Bir dahakine galiba bildiğime göre Venom olacak. Ve yarın bitirebiliriz belki. Venom'a yaklaşabiliriz, bilmiyorum. Önce final demişim ya. Ne kadar safım. <laughs> Neyse. Bak tuzak olmasın. Tamam kardeş. Evet, tuzak olabilir demiştim. Ya da tuzak değildi. Şey, öylesine mafyalar bana karışıyor işte. Kanka bak. Bak bir utanmaz bak bir de geliyor arkadan. Bak bak. Ya kardeş bak. Şimdi benim canımı geliyorsunuz. Bir de şu kadar aza düşürüyorsunuz. Ya kanka arkadan vurma işte. Arka oha. Bir ölmemişsiniz ha. Araba seni nasıl ezmiyor bu arada ya? Ben bir dükkan, dükkana da giremiyorum ki. Sonucu ulaşmıyor. Aha. Azıcık olsa bile doldu. Canım tamam, ben bunu savaştım. Şu kadar canına yetiniyoruz ya. Venom'u acaba nasıl yeneceğim ben bu kıyafetle? Çok güçsüz çünkü bu. Hemen gidelim. Venom da olmayabilir şimdi, öyle demeyeyim. Kesin Venom değil ya. Öyle Venom hemen gelmez. Birinci kısmı size, siz, siz tamamladım ama arkadaşlar ben hangi binaya geleceğini bilmiyordum. Direkt binanın tepesine çıktım. Son saniyede geldi. O da ne uzakmış ha. Hı, gördüm. Hop. Ben de arkadaşlar artık Batman'e devam edecektim ki bir şekilde başardım. Şöyle hemen gidelim. Hoppa. Uf kanka bunlar çok büyük la. Ne kavga ediyorsunuz ya lan. Sıçtık. Evet. Selamün aleyküm. Ben galiba herkesi böyle öldürmem lazım. Allah Allah. Kanka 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 kanka. Sen, kanka sen çok vuruyorsun. Kanka sen çok vuruyorsun. Kanka sen çok vuruyorsun. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Kanka hayır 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 hayır. Allah'ın aşkına git. Allah'ın aşkına git. Bak kazanmam, Allah Allah, kazanmam kazanmam lazım. Git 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 git. Kanka zaten sen vurana kadar e, vakit çok fena geçiyor. Git git Allah'ın aşkına. Oha oha. Git kanka git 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 git. Git kanka sen bulaşma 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 sakın sakın. Çok acele yapıyorum. Ee, çok panik çok panik. Hayır böyle olmaması lazım. Allah bismillah. Bu bana sinirlendi azıcık. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır gelme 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 işte oğlum çok fena vuruyorsun ya. Oğlum hayır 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 hayır. Allah döveceğim seni.
Sen bir öl kanka. Öl öl öl. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Kanka sen bir öl. Sen bir ölmüyor musun ya? Hayır hayır hayır. Ay, hayır hayır hayır. En azından şeyim var, canlandırabilirim. Burak kaçacağım. Kankamız da ölmüyor. Mübarek. Hayır. Canlandır. Ya üf. Tekrar başlayacağız ya.
Ooh, I wonder what new comics come out this week.
Canım kaç peki? Canım kaç? Yes be. Tamam, şimdi savaşırım. Şimdi savaş. Selamun aleyküm. Kim geldi? Spiderman. Kral mı geldi? Evet. Lan. Kanka hayır. Yok. Aa, ağzından kaçıyordu. Tekte yok ettim sanıyordum ben de ya. Gelmiyor lan. Hayır. Hayır. Ha ha evet evet. Gelip bir de beni yok edecekti sanki. Ben de izin verecektim. Değil mi? Çok akıllıyım ya izin. Hayır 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 hayır. Tamam tamam anladım. Anladım, ben bunu yenebilirim bir şekilde. Hadi vur sen. Tamam. Anladım olayı, ben anladım. Çaktım. Bak. Kovalama işte lan beni. Çaktım olayı ben, tamam. Tamam, şimdi bekliyoruz. Sese bak sese. Bek. Bak. Bir ölmedin sen de. Oha.
What, this dance again?
Sizi unuttum mu sanıyorsunuz kardeş? Bu üç adamdan bir şey olmayacaktır.
This is getting pretty rotten.
Bak. Bana saça saç açma. Saç açma ne ya? Kanka siz de bir ölmediniz ha. Oha oha. Ebe nika. Yuh artık yuh. Kanka sizde nasıl bir can varmış ya? O öldü değil mi? Evet. Oh hele şükür öldü.
Sen arkasında konuşmuş gibi oldu. Ne yapıyorsunuz be? Ee, böyle üzerinizden geçerim işte.
You.
Ne diyorsan patronun yapmaya planladığı banka soygunundan bahset.
Tell me about the bank job that your boss is planning. Fat chance.
Şansına küs örümcek bozuntusu sana hiçbir şey söyleyemem.
If I drop you from the okay.
Söyleme, ben de senin patahlıyım. Sen ne bakıyorsun? Yeni görmüş galiba.
Crime doesn't take a break, so neither should I.
Şimdi gitmek istediğimiz yere gidelim kardeş. Şöyle galiba şuraya.
Somebody help! I need a doctor!
Ne oldu sana? Hiçbir şey de söylemedin direkt yani. Saniye de yok ha. <laughs> Saniye de yok.
My phone, my life.
Ya var saniye ya da göstermiyor. Ya da cidden yok. Ben götüreyim. Uçmama gerek yok.
Sorry, Spider-Man. I wasn't actually hurt. Gangs just wanted a diversion. They planted a bomb and threatened me. But I can't go through with it.
Tamam kanka anladım ya. Dur dur. Ah. Dur. Ah. Ya çık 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 çık. Şuraya gitmem lazım benim.
No. You're not supposed to be here.
Kanka ben seni hemen bir al alayım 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 alayım. Hayır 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 hayır. Hayır Allah'ın aşkına bunlar neden ölmüyor? Şu anda ölmesi lazımdı bunun. Haydi. Bak. Allah seni bin... Ne oluyor lan? <laughs> Kim diyor onu? Bak. Bak. Bak bak bak. Bak hele bak bak. Şuna bak. Bak bak şunlara bak. Bir dakika çekilin. Şu ne, neye yarıyor kardeş? Hiçbir şeye yaramıyor. Ağzımdan bir şey kaçacak şimdi de. Anca bizi işte böyle pert olmamızı sağlıyor.
I hope that taught you a lesson, but uh, I doubt it.
Vakit kaybı. Tamam, son bir görev yapalım. Bu video kısa olsun çünkü gecenin bir saat çekiyorum ve birazdan komşular gelecek.
Help! Somebody help!
Ne helpmiş. Niye yardımmış? Masum kazanmışlar. Ya bu ne böyle bir kez erkek işi oldu. Şşş. Şu görevi bitirelim, videoyu bitirelim arkadaşlar. Hop. Hop. Hop.
Ha, ne tamam, daha hala daha hala canlı bunlar ya.
Some people never.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun, biliyorum azıcık kısaydı ama yarın daha uzun açacağım. Hadi görüşürüz.